Ömer Miraç Yaman, yıllarda adından çokça bahsedilen, kimi zaman horlanan, ağır hakaretlere maruz kalan, pek çok kez dışlayıcı ifadeler ve alayvari cümlelerle tamamlanan bir gençlik akımının, Apaçi gençliğin gerçek hikayesine ışık tutuyor.
Apaçi Gençlik aslında Türkiye'de beş altı seneden beri farklı mecralarda, özellikle sosyal medyada, fakat toplumun pek, pek çok farklı kesiminde gündeme gelen bir tartışma meselesi, tartışma konusu aslında. Bir tanımlama Apaçilik ve genellikle toplumun yoksul, göçle gelmiş, genellikle eğitim sürecinden kopmuş gençleri için kullanılan, eskinin tabiriyle kro, maganda, zonta e, tanımlamalarının iki binlerden sonra tekrar üretilmesi aslında Apaçilik. E, neden Apaçi Gençlik? Çünkü Apaçi Gençlik e, kimi zaman Twitter yazışmalarında, kimi zaman e, Facebook sayfalarında, çoğu kez yılbaşı eğlencelerinden sonra adı tacizliğe çıkan, e, otobüste, minibüste gördüğünde insanların yüzünü ekşitip e, gözlerini kaçırdığı, aynı mekanda bulunmaktan haz alınmayan, e, giyinişiyle, konuşma tarzıyla, saç biçimiyle e, bulunduğu ortamdan çok çabuk bir şekilde ayrışabilen bir gençlik Apaçi Gençlik aslında. Fakat e, bu gençler kimdir? Neden böyledirler? Neden rengarenk giyinirler? Neden e, farklı şekilde tarz, farklı tarzlarda dans ederler? E, aile yapıları nasıldır? İnsanlara nasıl bakarlar? Kendilerine Apaçi diyenleri özellikle nasıl değerlendirirler? E, biraz bunların hikayesi üzerinden bir okuma yapmanın en azından e, toplumun e, farklı kategorilere, toplumsal kategorilere yönelik algısını ölçme anlamında e, önemli bir işleve e, karşılık geleceğini düşündüğümüz için bu konuyu inceledik. Bir gençlik çalışması yapmaya niyetlenmiştik. Bu başlık, bir başlık olarak da Apaçi Gençliği seçtik.
Ömer Miraç Yaman, Apaçiliğin köyden kente göçle, yoksullukla, eğitim ve iş imkanlarından kopmayla yakından ilişkili bir olgu olduğunun altını çiziyor eserinde.
Şimdi şöyle söyleyelim, Apaçi Gençler dediğim gibi genellikle eğitim sürecinden kopmuş, hizmet sektörünün alt birimlerine çalışan, konfeksiyon atölyelerinde ya da halde veya işte bulaşıkçı, garson veya hamal diyebileceğimiz pek çok alt hizmet sektöründe çalışan gençlerden oluşuyor. Evet, okuyan gençler de aynı zamanda var aralarında. Fakat genellikle okullarını bitiremeyen, Ya da bir, bir sene kalıp daha sonra tekrar eden, sınıf tekrar yapan gençler bu gençler. Bu gençlere dönük olarak nasıl bir çalışma ve nasıl bir ilgilenme yaptık? Şöyle kabaca tarif edeyim size. Bu, bu gençlerin bir sosyal gerçekliği var, sosyal çevresi var. Takıldıkları mekanlar var. Kafeler özellikle en çok takıldıkları ve ortak vakit geçirdikleri mekanlar. Bir eğlenme biçimleri var, bir hayata algılayış biçimleri var. Bu anlamda gençlerin kim olduklarını ve hayata nasıl baktıklarını anlama adına yaklaşık iki sene boyunca onlarla beraber pek çok şeyi paylaştım şahsen. Özellikle bir yıllık kısmında bulundukları kafelerde, kimi zaman bir caddede veya sokakta köşe başında veya bir okul çıkışında veya bir Doğan Şahin kiralayarak ve yüksek sesle müziği açarak sokak aralarında gezerken çocuklarla hayatı paylaşmaya çalıştık. Onları anlamaya ve onların anlaşılmasının aslında bu toplum için ne kadar kıymetli olduğunun nasıl diyelim ortaya koymaya çalıştık. En azından böyle bir çalışma yürüttük.
Araştırmasında sadece Apaçilerle değil, otobüs şoförleri, berberler, kafe sahipleri, rehber öğretmenler, öğrenciler, imamlar ve polislerle de görüştüğünü belirten Yaman, toplumun farklı kesimlerinin Apaçilere nasıl baktığını anlatıyor.
Esenler ve Bağcılar merkezimizdi, çalışmamızın merkeziydi. Esenler üzerinden daha çok yürüdük. Çünkü İstanbul'da e, göçle anılan, henüz e, hala göçle alınmaya devam eden dört beş ilçemiz var. Bunların bir tanesi Esenler ilçesi. Ve e, yaptığımız araştırma üzerine Apaçilik dendiğinde ilk akla gelen ilçelerin bir tanesi Esenler ilçesi. E, hat zatında gittiğimizde, yaptığımız görüşmelerde, sokakta gezdiğimizde e, Apache olarak tanımlanan pek çok gencin e, Esenler'de e, yaşamaya devam ettiğini gördük. Bizzat, bizzat müşahede ettik. Ve e, sadece Apache'lerle görüşmedik, onu söyleyebilirim. Apache'lerin sosyal çevresiyle görüştük. E, yani Apache'lerin en çok takıldığı kafe, kafe, yerler olan kafelerin sahipleriyle, okulda rehber öğretmenleriyle, e, saçlarına biçim verdikleri kuaförlerle, dövme yaptırdıkları dövmecilerle, araba kiraladıkları rentekar sahipleriyle ve pek çok daha e, çeşitlendirebileceğim on beş on altı farklı sosyal kategoriyle görüşmeler gerçekleştirdik. Daha sonrasında ise e, Apache'lere Apache'liği sorduk. Kim olduklarını sorduk. Tabii aldığımız cevap e, bizi çok şaşırtmadı. Çünkü hiçbiri kendisine Apache demiyor. Çünkü Apache demek aynı zamanda ben Kroyum demek, aynı zamanda ben Maganda'yım demek, aynı zamanda ben Zonta'yım demek. Kimse de kendine böyle bir e, sıfatı yakıştırmayacağı e, gibi Apaçiler kendine Apaçi demiyorlar. Ve bundan rahatsızlar. Böyle bir tanımlamadan rahatsızlar. Bunu tartıştık uzun uzun. İnsanların onlara bakışını tartıştık. Onların hayatı duyumsayışını tartıştık, konuştuk. Ve kendi hayat hikayeleri üzerinden yaklaşık otuz gençle altı ay boyunca süren derinlikli görüşmelerimiz sonucunda otuz genç üzerinden ne yer ne içerler, nerede gezerler, aile yapıları nasıldır, hayata nasıl bakarlar, devlete siyasete bakışları nedir, dine bakışları nedir, nasıl kavga ederler, niye kolları façalıdır, niye dövmelidir, niye madde bağımlılığı çok yaygındır kendi aralarında, kız erkek ilişkileri nasıldır, nasıl eğlenirler, niye kafelerde onların tabiriyle kop kop müziği eşliğinde çılgınlar gibi dans ederler veya halay çekmek, bir şemmame oynamak onlar için sadece bir kültürel form mudur yoksa başka bir takım bileşenlerin, başka bir takım kaynaşmaların da bir göstergesi midir? Bunların tamamına dair aslında kitabımızda bu ve bunun pek çok farklı konusuyla bizzat kendi, Apaçilerin kendi cümleleriyle, daha düzgün bir ifadeyle Apache olarak tanımlanan gençlerin kendi ifadeleriyle onların hayat hikayesini ortaya koymaya ve tartışmaya çalıştık.
Nerelidirler, ne yer ne içerler, niye okuldan atılırlar, hangi işlerde çalışırlar, nasıl eğlenirler, en çok hangi mekanlara takılırlar, arabaları neden Şahin Doğan'dır, façalı kollarıyla ne anlatmak isterler, aileleriyle araları nasıldır? Bütün bu soruların cevaplarını Ömer Miraç Yaman kitabında yanıtlıyor.
Apaçilerinden tanıması gerekiyor. Çünkü e, şu an İstanbul'da e, Apache olarak tanımlanan gençlik sayısı e, hiç de az değil. Yani sokağa çıktığımızda insanlar birbirlerini dışlama cümlesi olarak veya e, toplumda yok sayma, ötekileştirme cümlesi olarak çoğu zaman beğenmedikleri insanlara kolayca Apache damgası yapıştırabiliyorlar. Mesela bu kim? Aa, Apache. Dolayısıyla e, bir böyle bir tanımlamanın e, kökeni nedir? Ve bu gençler gerçekten Apache midir, nedir? Kimdir bunlar? Bunun bilinmesi gerekiyor. Bir ikincisi bir de e, yani şöyle bir hakkımız olduğunu düşünmüyorum ben şahsen. Toplumun e, eğitim, e, maddi imkanlar, sosyal donatılar ve sosyal imkanlar anlamında bir takım yetersizlikleriyle beraber hayatını devam ettirmeye çalışan toplumun farklı kesimlerinin e, maddi imkanı, eğitim düzeyi ve refah seviyesi daha yüksek insanlar tarafından sürekli kodlanması, sürekli tanımlanan bir nesne haline dönüştürülmesi yeteri kadar rahatsız edici bir süreç zaten. Bunun ortaya konması ve en azından bir anlayış dilinin, karşılıklı bir e, toplumsal mutabakata zemin sağlayacak bir anlayış dilinin e, ortaya konulması gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece şu olmamalı, e, tekrar etmek belki gerekecek ama yılbaşından sonra adı tacizciye çıkmış üç beş gencin fotoğrafıyla ya da e, madde kullandığı için toplumdan dışlanan ya da e, bir takım şiddet olaylarına bulaştığı için Yok sayılan bir gençlik midir bunlar, bu, bu arkadaşlar? Yoksa başka tür sorunlar mı vardır? Aslında bunları doğuran başka sosyal sebepler mi vardır? Ya da bireysel hikayeler mi vardır? E, dönüp baktığımızda her birinin tek tek bireysel hikayesinden yola çıktığımızda e, belki çoğumuz için e, biz de böyle yaşasaydık, biz de böyle bir e, aile yapısı içerisinde büyüseydik, biz de bu kadar sosyal imkansızlık içerisinde hayatımıza devam etseydik, belki biz de Apache olacaktık diyebileceğimiz bir hikayeyle karşılaşacak aslında okuyucu. E, bu meselenin biraz anlaşılması, daha sağlıklı tartışılması ve daha da önemlisi bir sosyal politika üretilecek bir e, zemine doğru evrilmesi bizim temel aslında gayemiz oldu.
Türkiye'de gençlik araştırmaları alanında yeni bir sayfa aralayan bu çalışma, açılım kitap etiketiyle raflardaki yerini aldı. Abdülkadir Menek kitabında Haliliye mesleğini Bediüzzaman'ın ortaya koyduğu ölçüler ve tarifler ışığında irdeliyor ve ihlas, muhabbet, şefkat, diğergamlık, dayanışma, tevazu, müsbet hareket gibi kavramlardan hareketle nur talebeliğinden ümmete uzanan kardeşliğin duygu haritasını çıkarıyor. Böyle türkü mü söylenirdi? Bir ses bu kadar mı berrak dökülürdü ince bir ağızdan? Tarık'ın taşkın duyguları başıboş sular gibi uzana uzana akıp gidiyordu. Şerif Aydemir'in kaleminden çıkan hikaye kitabı Çiçekten Harman Olmaz okuyucularıyla buluşuyor. Abdülbaki Efendi şöhret bulduğu ünvanıyla kısaca Baki, şiirin sultanı Baki, elimizdeki kitapta günümüze geliyor ve bizimle söyleşiyor. Şiirini, aşkı ve sevgiyi, sevincini, keder ve hüznünü bizimle paylaşıyor. Şiirin sultanı Baki, bu büyük şairi yaşadığı zamanla birlikte tanımak için vazgeçilmez bir başvuru kitabı. Osmanoğulları düşmanla karşılaşmaktan korkuyorlar mı? Kadınlar gibi eşyaların, fillerin, develerin arkasına saklanarak mı Asya'da sayıca ve silahça çok üstün orduların hakkından geldik? Böyle uydurma önlemler uğrunda savaştığımız davaya hiç yakışıyor mu? Bu bir korkaklığın belirtisi değil midir? Şardağ'ın Kurtları Ötüken Neşriyat'tan çıktı. Tahir Abacı, tarihi gelişimi içinde ele aldığı Harput müziğindeki ezgisel biçimleri, icra ortamını, icracıları, içerik ve temaları, şiirsel yapıyı sentetik bir yaklaşımla irdeliyor. Alışılagelmiş derleme kitaplarından tamamen farklı hem yazılı kaynaklara hem geniş bir müzik arşivi bilgisine dayanan benzerlerine az rastlanan bir inceleme kitabı.